Arkadaşlar günaydın. Bugün <clears throat> daha yeni uyandım. Elimi yüzümü yıkadım. Şimdi size bir oda turu yapacağım. Öncelikle, öncelikle şu köşeden başlayalım. Burası giriş. Burada bizim deniz eşyalarımız var. Burada tabak, kaşık, çatal, poşet var, annem koymuştur. Bıçak da var arkadaşlar. Burada işte böyle. Burası boş. Çöp yoktu. Bir poşeti çöp yaptık. Böyle tencere bir şeyler vesaireler var. Burada bizim yiyeceklerimiz. Evet, gelelim en sevdiğim şeye. Mini dolap. Evet arkadaşlar. Bir tane çikolatamız var. İki tane sularımız var. Başka bir şeyimiz de yok. Burada işte gene deniz eşyalarımız. Burası bizim lavabomuz. Yani burada yıkıyoruz. Lavabomuz mu? <laughs> Mutfağımız. Burada işte bir şeyleri yıkayıp çıkacağız. Işık. Tuvalet açılıyor. Duşumuz şöyle arkadaşlar. Şuradaki şampuan var. Bir de tuvaletimiz var. Burada şeyi. Çöp. Burada bizim genellikle eşyalarımızı koyduk. Böyle astık. Burada mesela saç tarağımız var. Ee, diş macunu. Fır, <clears throat> diş fırçalarımız. Burada minik fön makinesi var. Burada da benim gözlüğüm var. Sabunumuz ve işte suyumuz burada. Şey olmadığı için kayabiliriz. O yüzden terliklerle giriyoruz. Burada gene şarj aleti şeysi var. Kapatalım. Aynamız da var. Ya böyle bornozlarımız. Böyle arkadaşlar. <clears throat> Güzel. Burada da yine bir bornoz. Burası bizim dolabımız. Bakın. Burada annemin. Efendim. Burada maymuş benim hırkam var. Şimdi annemin hırkaları işte tam kurudu. Su diye bunu alacağız. Maymuşun hırkası. Benim hırkam. Getiriyorum anne. Annemin hırkası. Ops. Arkadaşlar altı kıyafetlerimiz vesaire var. Şimdi şunları asacağım. Hop.
Kahvem var ya mor şeyde.
Ne?
Mor kutuda kahvem var.
Tamam, dur getireceğim.
Pembe de pardon, mor dedim.
Getireceğim şimdi. Kapıyı kapatalım arkadaşlar. Burada benim yatağım var, tek kişilik. Bir saniye. Anne nerede?
Senin şey sırt çantanın içinde.
Tamam. Bakın burada da başucumda bir sırt çantası var. Al anne. Annem balkonda oturuyor bu ara. Balkonumuz da var. Neyse. Burada işte sırt çantam var. Varmış benim yatak. Varmış benim yatak. Burada başucumuzda bir peçete var. Ya şuradan başlasaydım, şuradan. Bir tane kumandamız var. Televizyonumuz var. Annemin çantası var. Annemin saati gene. Burada annemle kullandığım saç spreyi. Sinek spreyi ama pek işe yaramıyor. Sıktım. Gece beni gene yediler yani. <laughs> Böyle bir şey. Bir de yatağıma da gelmesinler diye yatağıma da sıktım. Neyse. Maymuşu bile sıkmışımdır. Evet, sıkmışım. Ee, bu ne bilmiyorum ama bir losyonu gibi bir şey galiba. İşte peçetemiz. Burada su geçirmez kılıfımız. Burada çöp. Ben bunu ayırayım. Baktım. Devam ediyoruz. İşte ben şunu göstereyim. Şurada genelde bir hırka falan olur benim. Bu da annemin yatağı. İki kişilik. Bu da bavulumuz, çok bakmayın. Olsun, kıyafeti de var arada. Böyle minik bir oda. Bugün de havuz vlog gelecek. Yani çıkacağımız zaman size size pardon videoyu açacağım. Yok yok, çıktığımız zaman değil, haber olarak çıktık diyeceğim. Havuza doğru giderken. Aa, bir de kahvaltımız var. Kahvaltıya doğru da giderken çıkacağım. Evet, çok şey çekeceğim. Siz o zaman göreceksiniz. Merhaba arkadaşlar. Havuzdayız.
Hello.
Kankimle beraber. Vereyim. Havuz doluydu, bayağı doluydu. O yüzden video çekemedim. Kanka çocuk bize bakıyor. <laughs> Video çekemedim. Yani ondan dolayı kusura bakmayın. Ama şu anda havuz boş. Çeksene diyenler var. Yemek yiyeceğiz. Yemek, yemekle havuzun ne alakası var diyenler olabilir.
Yani onu da olabilir.
Kurumamız lazım. Yemek yiyeceğiz. Rahatsız oluyoruz. Islak ıslak. Şimdi gitmeyelim. Neyse. Arkadaşlar biz yemeğimizi yiyeceğiz. Beraber havuza gireceğiz. İnşallah o zamana kadar dolmaz.
Evet, beraber havuza gireceğiz. Ondan sonra e, doğru havuza atlayacağız birlikte.
Birlikte derken siz de varsınız ha.
Herkes, tüm izleyenlerimiz bizimle atlayacak.
Evet. Bakın şöyle. Biraz fotoğraf çekineceğim.
Mehmet Harun Bey seni ağladı.
Annem otuz üç kilo. Annem otuz üç kilo.
Abart abart.
Anne yalnız şu an videoya çekiliyorsunuz.
Çek tamam. Ben onu
Ekin.
Ne?
Zemzem o yer.
Evet, salıncak, e, salıncaktan indikten sonra kaydıraktan kayalım mı?
Ne kadar Ya hatırlıyor musun Yasemin'in oradan koşarak geldik. Çok fazla yağmur yağmış. Ne koştuk ama sütyenimize kadar ıslak. Aynen öyle ya. Oradan oraya ne kadar ıslanmıştık hatırlıyor musun?
Ayağımızı Parmak arası.
Şıpıdık terlikler. Benim yatak odası camı açık diye gitmiştik. Çocuklar küçüktü. Ha. Senin bir şeyin yoktu. Ben çıkıyorum diye sen çıkmıştın. Zaten kalkacaktık aslında biz. Ondan sonra yağmur yağıyordu.
Yağmur.
Benim de yatak odasının camı açıktı. İçeri su girecek. Çocuklar kapatamazlar diye. Nasıl gitmiştik biliyor musun? Çığlık çığlığa. Ama yere kadar böyle sık suyu çıkıyordu yani.
O zeytinliğin oradan o aşağıya
Ya, yarım ayak çıktık <laughs> terliklerle yazın.
Yıkayıp fırlamadık oralarda. O yağmurda, çamurda.
Bir de o sene, o sene miydi? Senin evleneceğin sene miydi? Nişanı mu vardı? Yalan söylüyor, yanacağız diye. Ben otelde atıyorum evin içeri.
Arkadaşlar biz havuzdan çıktık.
Evet.
Arkadaşımla parka geldik. Birazdan yemek yiyeceğiz.
Salıncakta yiyelim.
Bir yürüyüş yaptık. Onları çekemedim. Şu an parktayız.
Bana haber vermiş.
Sallanıyoruz beraber.
Serdar geçmişti orada. Herkes aradı merak ettim.
Çünkü internet çekmiyordu, o yüzden.
Ben çok gülmüştüm kazaya da.
<laughs> Birazdan yemeğe çıkacağız değil mi?
Sen dedin ya. Dövecekler şimdi.
Evet, biraz.
Adamın arabasını hiçbir şeye kartal bağlamış ya komple.
Ben e, bu sefer arkadaşımın otelinde yiyeceğim.
Ha ha ha.
Biz neredeydik?
Ha?
Biz neredeydik? Avşa'ya mıydı?
Ha, biz siz kendi otelinize yemediniz mi?
Hayır, Avşa'ya, Avşa'ya mı neydi? Arkadaşlar Avşa'ya geldik.
Bir nimet varmış.
Yani arkadaşımın ikimiz de ayrı otellerde kalıyoruz.
Nasıl biliyor musun?
Ama şu anda buluştuk ve e, Ekin
Evet. Ben onların havuzuna gittim. Misafir olarak girebiliyorsunuz arkadaşlar.
Yani
Ve de şimdi onların orada akşam yemeğini yiyeceğiz.
ben şarap
Ee, sonra da ben eve, arkadaşım da otelinde.
Eskiden böyle daha
ondan sonra da arkadaşlar e, evet çarşıda buluşacağız.
Evet, çarşıda buluşuyoruz.
o zaman işte o zamanın kapısı
Belki onları da çekebilir Ekin.
Çekerim. Tabii ki de.
erkeklere vermiş.
Hatta dondurma falan da yeriz çarşıda.
Sen ciddi misin? Eyvah.
Yani öyle arkadaşlar, durun.
Çok iyi olur.
Anne!
Arsaları, boş arsaları
Evet arkadaşlar, annemler taktırmayı bindi.
Bu arada arkadaşlar e, ben böyle çok yanık gözükebiliyorum. Neden?
karılarına ver.
Çünkü yandı.
Böyle çok yani yandım. Denize bayağı yaktım kendime. Kendime yaktım, kıpkırmızı gözükebilirim. O yüzden kusuruma bakmayın.
Eyvahlar olsun.
<laughs> Gerçekten ben de yandım. Nasıl altımda etek.
Yani çoğu gördüğüm
Üstümde mayom var. Kuruttum ben mayoyu.
Kolları falan yani kıp.
benim çok oluyor Ayten.
Evet arkadaşlar, kaydırağa gidiyoruz.
Ben videoyu durdurdum.
Şu an açtım.
Videoyu durdur.
Durdurmuştum.
Ha, açtın mı?
Sen ayrı kaydıraktan kay.
Ha, tamam.
Sen nereden kayacaksın?
Ben ee, şuradan kayacağım.
Tamam, ben seni çekeyim. Kay kanka.
Aa, aa çok iyiydi. Bak burada merdiven de varmış kanka.
Evet, buradan da çıkacağız. Zar zor ama.
Ya burada ayrı merdiven var.
Şimdi ben kayıyorum.
Ha?
Ben kayıyorum.
Seni çekeyim mi?
Yok, ben böyle çekeceğim. Anne salıncağa binin.
Ben de geliyorum.
Gel.
Huu, Ege çık oradan.
Geldi arkadaşlar.
Mükemmel arkadaşlar.
Şimdi bir daha. Evet arkadaşlar, ben de bu sefer kısadan kayıyorum.
Niye?
Lan ben gidemiyorum ki. Gidemedim. Durun.
Gidemedim ki.
<laughs> Evet. Neyse. Kanki.
Ne oldu?
Uzun kaydıraktan kayacaksın ya. Al telefonu. Dur çık oraya.
Ay. Aa kendime mi çekeyim?
Kendini de şöyle kayışını çek. Al. Ben de arkandan geleceğim. Sonra beni çek. Ama dikkat et, sakın düşürme.
Ay düşürmem.
Kırılır yoksa.
Sakarım ama düşürmem. Arkadaşlar altında mayo var. Ay! Taşıyorsun beni kanka. Çok taşıyorum.
Hello. Arkadaşlar biz yemeğe geldik. Yiyeceğiz, sonra videoyu çekeceğim. Arkadaşlar biz yemekten kalktık şu an. Şezlonglarda oturuyorum.
Şezlonglarda uzanıyoruz.
<laughs> Ee, deniz şu an giremiyor. Ay deniz. Havuza şu an giremiyoruz çünkü e, şey neydi?
İlaç, ilaçlandı ve kapandı.
İlaçlandı ve kapandı, evet.
Yani hiç kimse girmiyor zaten.
Yatıyoruz böyle. Dur. Ben de saçları göster. Çok şapka takıyorum ya, gözükmüyor. Neyse işte biraz yatıyoruz öyle.
Ekin yerde. Kanka yer değiştirelim mi?
Niye?
Lütfen.
Hayır.
Peki.
Arkama geç istersen, şu tarafıma.
Olur.
Esiyor değil mi o taraf?
Ha?
Esiyor değil mi o taraf?
Aynen.
Soğuk arkadaşlar. Lan şezlong kırıldı. Neyse arkadaşlar biz kapatalım. Gezmeye çıkarken eve uğradığımda çekmeye devam edeceğim. Pençe.
Evet arkadaşlar, eve geldim. Yatıyorum. Yemeğimizi yedik, biraz gezdik. Şimdi yatıyorum. Uyuyacağım. Görüşmek üzere.